Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlere bir parça tanıtacağız. Görmüş olduğunuz gibi egzozumuz için küçük bir ıslık mı diyorlar buna? Islık diyorlar herhalde. Bunu aldık. Deneyeceğiz bakalım nasıl farkı olacak. Bir tane bakalım bakalım. Çok merak ediyorduk. Daha önceden aldık. İnternetten videosuna da baktık. Kimsede detaylı bir şey yok. Evet. Oo, çok güzel de fark etti. Evet, sıkıyoruz parmağımızı kesmeden. <laughs> Evet. Tabii havada olduğu için herhalde biraz zor duruyor. Askıda kalması. Evet, şimdi bir de gaza basacağız, bakacağız. Evet. Evet, gayet güzel. Tam istediğimiz ses. Ama biraz daha sabitlediğimiz zaman sanırım içeridekini de şöyle bir sıktığımız zaman düzgün olacak gibi. Ama sanki şuradaki vida şuraya sıkıştırmaya mı kullanılıyor ya?
O pulu abi ya, şunu basın diye.
Şu. Şuradaki var ya.
Olabilir he.
He, o
Onu en son şeyle ayarlarız.
Evet, tam istediğimiz gibi sesimizi aldık. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aracımıza Tempra SX marka aracımıza böyle bir egzoz aparatı taktım diyelim. Islık aparatı. Genelde herhalde bunu turbo sesi gibi mi söylüyorlar? Herhalde turbo sesi gibi söylüyorlar. Evet, aracımızda bu. Eğer bu parçadan eğer bulmak isterseniz biz linki olarak alttan linkimizi yapıştıralım. İsteyenler buradan ulaşabilirler.